Şekilde eşkenar üçgenlerin A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Her ikisi de eşkenar üçgen ise o halde B köşesine tabana dik bir doğru çizelim. 30, 60, 90 üçgen oluştuğunu görürüz. 90'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı yarısı 2 kök 3. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katıydı. 2 kök 3'ün kök 3 katını alırsak o halde 60'ın karşısı burası 6 olur. Diğer de eşkenar üçgen, o halde tabana dik bir doğru çizelim. Kenar ortay oluştu. 60 derecesi yine 30, 60, 90 üçgen olduğunu görüyoruz. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı yarısı 3. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katı olacağından buralar 3 kök 3 olur. O halde diğer şekle baktığımızda B ve A köşelerinden arkadaşlar dik doğrular çizelim. Az önceki gibi yükseklikleri çizelim. Aynı 30, 60, 90 üçgenleri oluşur. Şekil dikdörtgen olduğundan bu açı 90 ise bakın burası da 90. Yani burada bir dik üçgen elde etmiş olduk. Beyaz üçgenin tabanlarına ayrılan parçaların uzunluğu 2 kök 3'tü. O halde dikdörtgenden bakın burası 2 kök 3. Kırmızı üçgenin yüksekliği 3 kök 3 ise o halde buradaki yüksekliğimiz kök 3 olur. Kırmızı üçgenin tabanı ise 3 3 2 eşit parça ayırmıştı. Burası 3 ise bakın burası 3. Beyaz üçgenin yüksekliği 6 olduğundan o halde 6'dan 3 çıkarırsak burası da 3 olur. A ve B noktalarını birleştirirsek burada bir dik üçgen oluştuğunu görüyoruz. A, B arasında x dersek Pisagor bağıntısından x'i bulabiliriz. X'in karesi eşittir dik kenarlar 3 ile kök 3'ün kareleri toplamı 9, 3 daha 12 ise x buradan 2 kök 3'e eşit. Cevap B seçeneği. Eşkenar üçgen şeklinde kesilmiş iki karton görülmekte. Mavi karton yeşil karton üzerine bir kenarı yeşil kartonun kenarına dik olarak yerleştirilebiliyor. O halde eşkenar üçgen ise açılarımızın ölçüleri her birisi 60'ar derecedir. Büyük üçgenimiz de eşkenar üçgen 60'ar derece. 90, 60 ise bakın burası 30, 30, 60, 90 üçgen olduğunu gördük. 30'un karşısına x dersek 60'ın karşısı kök 3x yani x kök 3. Burası x kök 3 oldu. 30'un karşısı x ise 90'ın karşısı burası da 2x olur. 30, 60 ise bakın burası 90. Yani burada yine 30, 60, 90 üçgen olduğunu gördük. Eşkenar üçgen olduğu için kenarlar eşit olacağından burası x kök 3. 60'ın karşısı x kök 3 ise 30'un karşısı tekrar x olur. Yani büyük eşkenar üçgenin bir kenarı 3x. Küçük eşkenar üçgenin bir kenarı da kök 3x. Bu durumda büyük eşkenar üçgenin çevresi bir kenarı 3x ise çevresini bulmak için 3 ile çarparız. Küçük eşkenar üçgenin bir kenarı kök 3x ise çevresini bulmak için 3 ile çarparız. Bakın 3'ler sadeleşti, x'ler sadeleşti. 3'ü kök 3'e böldüğümüzde oranları kök 3'e eşittir. Cevap B seçeneği. Eşkenar üçgen şeklindeki bir bahçesinin K noktasında bulunan ağacın bahçenin köşelerine uzaklıkları 60'ar metredir. O halde K'dan bahçenin köşelerine çizersek bunların her birisi 60'mış.
ABC eşkenar üçgen, kenarlar birbirine eşit. İçerideki bakın KB ve KC doğruları da birbirine eşitse o halde AK doğrusu ABC üçgeni ile KCB üçgeni simetri ekseni doğrusudur. Yani burası arkadaşlar açıortay olur. İki tane ikizkenar üçgenin tepe noktalarını birleştiren bu doğru simetri eksenidir. Yani açıortay doğrusudur. 60 ise bu açımız 30'ar derece. O halde bu doğruyu tamamlarsak eşkenar üçgen tabana dik olacağından tabanı iki eşit parçaya ayırır. 30 60 90 üçgen oluştu. Bu açımızın ölçüsü de 60 derece. İkizkenardan 30 ise bakın burası 30. İkizkenarları gören taban açıları eşit. O halde 60 ise buranın da 30 olduğunu gördük. 90 30 ise bu açı 60. 90'ın karşısı 60 ise 30'un karşısı yarısı 30. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katı olduğu için burası 30 kök 3. O halde burası da 30 kök 3 oldu. Bir kenar uzunluğu 60 kök 3. O halde çevreyi bulmak için 3 ile çarparız. Çevresi A kök 3 metreymiş. O halde A kök 3'e eşitse bakın kök 3'ler sadeleşti. A buradan 180 olur. Cevap E seçeneği. Uzunluğu 10 kök 3, kısa kenarı 1 olan dikdörtgen şerit. Kesikli çizgiler boyunca kesilerek 1, 2 ve 3 nolu eş parçalar birleştiriliyor. Bundan da arkadaşlar bir çerçeve yapılıyor. Çerçevenin dış çevresinin uzunluğu iç çevresinin uzunluğundan kaç santimetre fazladır? Şeritler eşse o halde kısa kenarları kendi arasında, uzun kenarları da kendi arasında birbirine eşit olmalı. Öncelikle 30'un karşısında dik doğrular çizelim. Buralar arkadaşlar dikdörtgenin kısa kenarlarına eşit. Buralar 1. 30'un karşısı 1 ise 60'ın karşısı kök 3 olur. 30, 60, 90 üçgen oluştu. Bakın burası da kök 3. Aynı şekilde yine 30'un karşısında dik bir doğru çizersek burası 1 olacağından 60'ın karşısı kök 3. Burası tekrar kök 3 olur. Ortada da dikdörtgenler oluştu. Bakın burası arkadaşlar buraya. Yine buradan dik bir doğru çizersek burası kök 3 olacağından buradaki uzunluk karşıya, buranın da buraya eşit olduğunu gördük. Uzun kenarı 10 kök 3'tü. 4 tane kök 3 çıkarırsak 6 kök 3. 6 kök 3'ü 3'e bölersek bu eş doğrulardan her birisi 2 kök 3 olur. Bakın bunların her birisi 2 kök 3 oldu. O halde çerçevenin uzun kenarı toplamda 4 kök 3. Eş olduğu için hepsi her birinin kenarı 4 kök 3. Bu bir eşkenar üçgen oldu. Çevresi 12 kök 3 oldu. Kısa kenarda arkadaşlar 2 kök 3 eşit. Bakın burası 2 kök 3. Her birinin kısa kenarı birbirine eşit olacağından bunların her birisi 2 kök 3. O halde bunun çevresi 6 kök 3'tür. Farklar ise 6 kök 3 eşit. Cevap D seçeneği.
ABC eşkenar üçgen, bir kenar uzunluğu 4 cm. AH'ın yükseklik olduğunu görüyoruz. Yükseklik hem açıortay hem de kenar ortaydır. O halde 30 60 90 üçgen oluştu. 90'ın karşısı 4, 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katı olduğu için burası da 2 kök 3'tür. Buradaki AHC üçgeni kesilerek şekil 2'deki gibi yapıştırılmış. C ile H arası 2 ise C üssü H üssü 2. H açısı 90'da, bakın burası tekrar 90 derece. ABH üçgeni H açısı burası 90. BH 2. AH uzunluğu 2 kök 3'tü. O halde A üssü H üssü 2 kök 3. AH 2 kök 3 ise buradaki H ile H üssü arasında da 2 kök 3 eksi 2 kalır. Yukarıdaki AH'ı yani 2 çıkarttık. Burayı çıkarttık. Buna göre B ve A üssü noktalar arasındaki uzaklığı bulalım. Birleştirirsek arkadaşlar bakın bu uzunluk isteniyor bizden. Bunu bulmak için BH doğrusunu doğrusal olarak uzatıp A köşesinden bu uzantıya bir dikme inelim. Burada bir dikdörtgen oluştu. Burası 2 kök 3. Burası da 2 kök 3 eksi 2. BA arasına biz x dersek dik üçgen Pisagor bağıntısı uygulayalım. Dik kenarlardan birisi 2 kök 3 artı 2. Diğeri de 2 kök 3 eksi 2. Karelerinin toplamı eşittir x kare. 2 kök 3'ün karesi 12 artı çarpımların 2 katı 8 kök 3 artı ikincinin karesi 4. 2 kök 3'ün karesi 12 eksi çarpımların 2 katı 8 kök 3 artı ikincinin karesi tekrar 4 eşittir x kare. 8 kök 3'ler gitti. Topladığımızda buranın 32 eşit olduğunu görürüz. X kare 32 ise x 4 kök 2 eşittir. Cevap D seçeneği.